Ne bahtiyarsınız. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis. Rabbinin nimetini şükür için tadat et.
Elhamdülillah.
Allah bize çok cömert davranıyor, unutmayın. Çok ama. Bu ne yaptı biliyor musun? Kendini, esmasını, sıfatını, şuunatını değil, zatını bize açıyor.
Allah.
Evet. Şuraya bak ya. Hep işim gücüm ya.
Şunu bir resmini çekeyim.
Bir şey var ama nasıl paylaşacak? Polatlı'da.
Bir paylaşın abi ya. Hadi.
Bir parça ha?
Aha.
Ee, hani bazen şey oluyordu ya. Neydi? Neyse.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala seyyidina Muhammed.
Uzaktan bazen ama kend, yürürken kendimi iki tane görüyordum bazen böyle. Yürürken sanki böyle yapıyorum ya. Yani gayri ihtiyar hep böyle. Ben yürürken yürüyorum böyle. Yani oradan <clears throat> hem beraberiz hem değiliz. Dikkat et diyor o. Bak şey yapma, şey yapma, şöyle yap. Yani ben beni gözetliyorum.
İkizi.
Evet. Tuhaf böyle. Ee, böyle bir öyle bir şeyken bir baktım ki bu kabire girmiş.
Hmm.
Bu. Polatlı'dakini söylüyorum. Bir parça böyle. Allah beni affetsin korusun. Bakıyordum ya böyle. Ben bakmıyordum da. İki, hangisi ki bakılıyor ikisi de bilmiyorum yani. Bazen ama böyle sanki gözetliyorum ben beni. Böyle fazla yaparak herhalde. Yani şu anda tepeden bakıyorsunuz ya böyle. Alışın dedim yani bu. Boşuna demedim.
Hı.
Kendinizi dışarıdan bakmaya alışın. Mesela fark yapabilir misin abi? Bana bakarken yapacaksın. Tepeye çıkar mısın abi? Tavana. Tavandan kendini görebilmeye çalış. Evet. Geçtin mi? Neyse.
Kısmi olarak.
Heh. Yok. Geçeceksin böyle. Bu sefer bu biraz çabuk çabuk olunca güzel yani hemen yapa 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 antrenman gelişiyor hali, tamam mı? Kendine. Bu sefer bu, bu şey gelişiyor. Bu tarz gelişiyor. Bu tarz gelişince başka bir şey gelişiyor. Şimdi başka bir şeyi anlatacağım. Bak şimdi. İlk önce tepeden bakmayı. Sonra yandan bakmayı. Sonra şimdi o girdi. Kabre girdi. Bu gene takip ediyor. Bu girmedi. Bu, bu girdi ya ceset. Meleklerle muhatap olurken bu zatla muhatap olmaya başladı.
Oo.
Bir tuhaf ya.
Cesede bıraktı o işi.
O onu, o, o ona bıraktı yani. O ona bıraktı. Bu da o, o yani bununla işi yok zaten.
Buraya geldik yani. Sırrı insaniye geldik.
Sırrı insaniye geldik. Sırrı insani izleyen abi.
Sırrı insaniyle
Hiç ona, o işi olmadı yani.
o halletsin.
Onunla meşgul.
Otomatik pilot gibi devam et.
Evet. Öyle bir onunla meşgul.
Hay Allah.